Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trabzanlı fıstıklı bir yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora simsiz ip kullandım. 2 numarada tığım var. Şimdi örneğimiz hem kolay hem de zevkli. Bugün sizlere iki tane örneğini anlatmak istiyorum. Fıstıklı, trabzanlı. İsterseniz bu arasını bir sırada yapabilirsiniz. İsterseniz iki sırada. O sizin tercihiniz. Şimdi modelime başlayalım. Hemen ara ara da zaten sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Bakın şöyle trabzanla başlıyorum. Hemen şu şekilde 3 zincir, 3 trabzan. Şimdi modele başlıyorum. 3 zincirden sonra 3 tane de trabzan örüyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle 2 trabzan aralıklı fıstığımı dolduruyorum bakın. 2, 3, 4, 5. Sonra tamamını aynı anda çıkartıyorum. Tekrar 5 zincir. Yine 1,5 trabzan aralıklı. Şöyle 3 tane yan yana trabzan örüyorum. Sonrasında 2, 3, 4, 5 zincir. Yine bakın aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Yine 3, 4, 5 zincir. Ve 1,5 trabzan aralıklı. Şöyle yan yana 3 tane trabzan örüyorum. Şimdi burası diyelim ön tarafı, devam ediyorsunuz. 5, 6 kaç tane alt ucunda trabzan varsa o şekilde örüyoruz. Dönüyorum yine. Bakın şu şekilde. Şöyle. Şimdi döndüm. Bakın önce buradaki trabzanları örüyorum. Sonrasında şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen şurayı sık iğne. Bir de böyle fıstığın üstüne, bir de yanına. Tekrar 4 zincir. Yine buradaki trabzanları örüyorum. 3 tane olan trabzanımı.
Tekrar 4 zincir. Yine bakın aynı şekilde 1, 2, 3. Tekrar 4 zincir. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Sonra yine 4 zincir. Yine batıyorum bakın. 3 tane sık iğneyi örüyorum. Yine 4 zincir. 2 sıra bu şekilde örüyorum. Tekrar 4 zincir. Yine bakın batıyorum. O sık iğnelerin üzerine. Bundan harika battaniyeler de yapabilirsiniz. Bayan yelekleri de. Çok amaçlı bir tığ işi yelek örneği. Sıramı tamamlıyorum. Yine döndüm. Sonrasında bakın. Şimdi yine aynı bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu bir ikincinin ortasından hemen fıstıklı olan yerini örüyorum. 4, 5. Yine 5 zincirim var. Ve aradaki 3 tane trabzanı örüyorum. Yine aynı şekilde 5 zincirim var. Bir ikincinin tepesine batıyorum. 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Yine 5 zincir.
Ve 3 tane zincirle dönüyorum. Şimdi buradaki trabzanlarımı ördükten sonra bakın şimdi 1, 2, 3 tane trabzan örüyorum. Bakın. Sonra fıstığın en tepesine bir tane trabzan örüyorum. Tekrar diğer tarafına yine 3 tane trabzan. 3 tane de zaten arada trabzanım var. Onları da hep üçer trabzan olarak devam ediyorum. Bakın zincirin üzerine. Yine aynı şekilde ikinci örneğe de 3 tane trabzan. Yine devam ediyorum. 2, 3 ve sıramı tamamlıyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Dediğim gibi başta da isterseniz iki sıra yapabilirsiniz arasını. İsterseniz tek sıra, hiç fark etmez. Ben modelde iki sıra yaptım. Ama şimdi sizler için hemen bir sırada örneği anlatmak istiyorum. Tekrarını bırakacağım sonra videomu. Şimdi burada şöyle değerli izleyiciler bakın. Önce buradaki 5 tane trabzanım vardı. Onu ördüm. Burası ön bandı diye. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Şimdi 1, 2, 3 bu fıstığın en tepesine batıyorum bakın. Burada yine modelime başlıyorum. Sadece bu sırasını anlatacağım. Diğer zaten aynı videoda gördüğünüz gibi oradan devam edeceksiniz. Yine 5 zincirim var. Yine 1, 2, 3 bırakıyorum. Bakın dördüncüyü devam ediyorum. Burada 3 tane aradaki trabzanlarım var. Yine 5 zincir. Şimdi ikinci fıstığımız için 1, 2, 3'ü bırakıyoruz. Dördüncüye hemen batıyorum. 2, 3, 4, 5, 2, 3, 5. Yine bakın 1, 2, 3 bıraktım. Bu 3 tane trabzanla sıramı tamamlıyorum. Bakın ikinci örneği de başlamış oldum. Harika bir model.
Sonra yine 4 zincir, 3 sık iğne, 4 zincir, 3 trabzan. Sonra tekrar aynısını yapıyorsunuz. Sonuncu sırada da yine 5'er zincir fıstıklı olan yeri. Dediğim gibi ister şu arayı 2 sıra, ister bir sıra, hiç fark etmez. Sizler nasıl tercih ediyorsanız o şekilde. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.